Sinefil Kafası'ndan herkese merhaba. Evet, Gladiator'un ilk filminin inanılmaz başarısından sonra Russell Crowe ve Ridley Scott'ın Oscar'lara boğulan filminin devam filmi yıllar sonra geldi ve insanlar merak ediyordu acaba ne olacak diye. Çünkü çok önemli başrolleri vardı. Bunlardan birisi Mescal, biliyorsunuz Aftersun'da zaten çılgın bir hayran kitlesi edindi. Normal People da var onun. Bunun dışında tabii Pedro Pascal var. O da çok fazla televizyon dünyasından popülerlik kazanan bir oyuncu haline geldi. Denzel Washington da var. Connie Nielsen de var eski filmden. Bunlarla beraber gerçekten merak edilen bir konuya döndü. Zaten yurt dışında izlendikten sonra çılgınlar gibi övgüye boğulan bir film oldu. Denzel Washington falan Oscar alacak falan diye böyle ciddi ciddi konuşulmaya başlandı. Peki Gladiator 2 ilk filmden daha mı iyi? Gladiator 2'nin birden farkı ne diye derseniz aslında hikaye olarak baktığımızda ilk hikayeye benzer bir hikaye var. Bir olaydan sonra esir düşüp gladyatör olmak zorunda kalan bir adamın hayatta kalma mücadelesi ve sonrasında sürprizler vesaireler. Bunları spoiler olarak vermiyorum. Bu yüzden de bu kısımları atlayacağız. Ama yani çok benzer bir hikaye karşımıza çıkıyor. Ama bu sefer ne yapmışlar? Senarist Scarpa demiş ki ben size çok güzel oyuncaklar vereceğim. Oyuncak derken neyi kastediyor? Böyle sahneler tasarlamış. Gladyatör dövüşleri vardır ya, hani ünlü kaplanla dövüş sahnesi vardır ilk filmde. Burada daha farklılarını yapalım ki seyirci eğlensin ve mutlu olsun istemişler. Çünkü burada da bakıyoruz böyle sahneler var. Mesela köpek balıklı bir sahne var. Arenayı dolduruyorlar. Gemiler falan şey yapıyorlar. Köpek balıkları gelip yapıyor. İnsanları yiyorlar. Ya bunu görünce ben açıkçası göz devirdim. Bu ne ya dedim. Yani çünkü bayağı saçma geldi bana. Yani bu dönemde biraz fanteziye geçmiş gibi geldi. Ki aslında biraz fantazi olmuş. Çünkü gerçekte böyle bir olay yok. Yani normalde böyle canlandırmalar, işte yıl dönümü kutlamaları gibi işte gemi canlandırmaları yapılıyormuş böyle ama törenler şeklinde yapılıyormuş. Ama buraları doldurmamışlar. Ridley Scott'a sorduklarında diyor ki yani mühendislik bakımından aslında bu arenalar o kadar sağlam yapıda yapılmış ki içini suyla doldursalar ve içine köpek balığı koysalar bu mümkün demişler. Yani yapılmadı diye biz yapmayacak mıyız demişler. Biraz aslında Yeşilçam yönetmenlerinin söyledikleri gibi olmuş. Zorlamışlar diye düşünüyorum bu konuyu. Kaplan dövüşü demiştik. Bu sefer maymun dövüşü koymuşlar. Böyle vahşi dev maymunlar falan koymuşlar. Ya film çok abartı gidiyor böyle. Fantastik film izliyormuşuz gibi bir his uyandırıyor. Birazcık da şey böyle hani reklamların çok fazla reklamı yapıldı ve öne Paul Mescal ve Pedro Pascal, iki kafiyeli isimli oyuncuyu çok fazla öne çıkartmaya çalıştılar. Ama açıkçası Russell Crowe'un o kadar üstün performansından sonra bu iki oyuncunun performansı yanında kusura bakmasınlar ama çok zayıf kalıyor.
Yani bir yere kadar beğenenler olacaktır. Ama Gladiator 2'yi ilk film seviyesinde görebilmemiz için önce bir Russell Crowe'umuzun olması gerekiyor bence. Öyle bir karakter var mı diye düşünürsek Denzel Washington çok övdüler. Denzel Washington karakterler arasında en doğal oynayan oyuncu. Ve bu oyuncunun şu ana kadar Denzel Washington'ın en iyi rollerinden birisi değil. Yani aslında Denzel Washington çok böyle doğal bir şekilde oynadığı için iyi görünüyor. Öbürküleri çünkü o kadar vasat ki Denzel Washington aralarında parlıyor. Ama mesela ödül sezonunda Oscar'ı kesin alır der miyiz? Ben kesinlikle demem böyle bir şeyi. Böyle bir şey demek bana bayağı abartı geliyor ki günümüzde zaten filmleri abartmaya çok bayılıyorlar. Gladiator 2'nin bazı noktalarından birisi de mesela işte bu devrimci mesajlar falan veriyor. İlk baştaki ana karakterin dönüşümü mesela hiç inandırıcı değil. Bana hiç inandırıcı gelmiyor. Başta Roma Krallığı'na karşı bir tutum sergilerken sonra aniden teklif edilince okey olur bana uyar gibi bir tepkiye giriyor ve karakterin dönüşümü hiç inandırıcı değil. Bunun dışında Denzel Washington'ın karakterinin de bir anda iyi kötü arasında giden gri performansının dönüşümü de mesela o da çok inandırıcı değil. Kusura bakmayın ama senarist gerçekten batırmış gibi geldi bana. Senaryosu filmin belki de en zayıfı diyebiliriz. Bu eski heyecanları vermiyor. Atmosfer olarak da vermiyor. Hani Gladiator'da bayağı şiirsel epik bir film izliyorduk. Burası bayağı düz aksiyon filmine döndürmüşler ve biraz işte tarihi hikayeler falan koyalım demişler. Araya entrika koyalım demişler ve günümüzün dizi normlarına ulaştıralım demişler. Bu yüzden de Gladiator 2 birazcık dizi normlarında öne çıkan bir film olarak karşımıza çıkmış. Filmdeki Roma hükümdarı olarak gözüken ikiz kardeşler var. Bunlardan birisi işte Joseph Quinn'in oynadığı Geta. Bir de Caracalla'yı oynayan Fred Hechinger diye bir oyuncumuz var. Şimdi bu iki oyuncuya baktığımızda aslında normal şartlarda mesela bu kadar büyük ölçekli bir filmde öne çıkabilirlerdi. Çünkü bayağı üstten oynuyorlar. Bayağı abartılı performans sergiliyorlar. Ama bu performans sergilerken biraz karikatürize olmayı beceriyorlar maalesef. Ya ve karikatür karakter oldukları için de bir noktadan sonra diyorsunuz inandırıcılık boyutları çok yüksek değil. Zaten eskiden baktığımızda Caracalla'nın mesela gerçeklerinde, heykellerine baktığımızda aslında Libyalı bir adam. Yani bayağı esmer bir karakterken bunlar sarışın böyle Game of Thrones'taki Lannister'lar kıvamında karakter yaratmışlar. Ya kusura bakmayın da çok inandırıcı karakterler değil ve entrikayı bize karşımıza çıkartamıyor. Yani filmdeki bu isyan olsun, işte gladyatörlerin birbirlerini tutması gibi böyle farklı farklı karakter birleşimleri hiç inandıramıyor. Zaten filmdeki ana karakterimiz Paul Mescal'ın oynadığı karakterin de aslında mesela ilk filmin başında sevgilisini kaybediyor. Direkt Russell Crowe'un hani öbür dünyaya gideyim gladyatör, hatta biraz İskandinav öğelerinden de esinlenilen şiirsel tarafı. Bu sefer aynı şeyi yine öbür dünyayla birleştiren sahnelerle karşımıza çıkartıyor. İşte ben savaşıp öleceğim, yanına geleceğim, hayatım bilmem ne falan gibi sahneler işlemiyor. Kesinlikle işlemiyor. Zaten aralarındaki bağ da tam böyle kimyası tutmayan bir bağ olduğu için çok fazla inandırıcı olamıyor.
Yani bu yüzden ne diyebiliriz? Aslında Gladiator birincisi başyapıt seviyesinde bir film olduğu için zaten onu geçmesi çok mümkün değildi. Yani o yükselişler, abartılar olmasaydı belki bu filmi biraz daha kabul edebilirdik. Ama bu film onun arasında bayağı siklet farkı var. Yani Gladiator 2'yi izlersiniz, eğlenirsiniz. Çok eğlenceli bir film olur. Ama film bittiğinde diyeceksiniz, unutup gideceksiniz diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu tip filmler, böyle savaş filmleri de birazcık hani 90'larda kaldı gibi hissediyorum. Hani daha iyi çekilmeli, daha sert, daha karanlık çekilmeli. Bu tip filmler mesela çok kanlı çektik vesaire diye çekmişler ama Ridley Scott, kusura bakma, senin bir sürü iyi filmini gördük. Mesela yakın zamanda Last Duel gerçekten başarılı, harika bir filmdi ve bütün inandırıcılığı yüksek bir filmdi. Ama bu filmde ne olmuş? Bayağı memur yönetmene bağlamışsın Ridley. Yani sözün özü, çok fazla ben ayrıntılara girmek istemiyorum. Çünkü spoiler olacak. Zaten sinemalara geldiği an izleyecek büyük bir kitle var. Gladiator 2 maalesef ilk filmin gerisinde kalıyor. Ve Oscar sezonunda, ödül sezonunda yani yokluktan adaylıklar alacaktır diye düşünüyorum. Denzel Washington mesela, bana kalsa ben aday yapmam ama görünen o ki yardımcı erkek dalında adaylık koparabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında da yani Gladiator 2'yi belki daha iyi bir senaristle çekilseydi belki daha iyi sonuçlar alınabilirdi. Şimdilik birazcık hayal kırıklığı gibi geldi bana. Ama yine de puanım 10 üzerinden 6. Yani izlenebilir bir puan. Meraklıları sinemada izleyip filmi görebilirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Film hakkındaki yorumlarınızı yorumlar bölümünde yapabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Bunun dışında abone olabilirsiniz çünkü abonelerimizin sadece %23'ü bize aboneler. Bu yüzden de siz de basıp abone tuşuna basıp, yani ne olacak, en fazla bildirim gelir. Abone tuşuna basıp oradan abone de olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sinemasız kalmayın.